Coober Pedy, Avustralya'nın güneyinde yer alan Adelaide şehrinin sekiz yüz kırk altı kilometre kuzeyinde ilginç bir yer. iki bin on altı nüfus sayımında Coober Pedy'de bin yedi yüz altmış iki kişi vardı. Nüfusun yüzde on yedi nokta birini oluşturan üç yüz iki kişi Aborijin ve Torres Strait Adalı. Coober Pedy, kavurucu gündüz sıcaklığı nedeniyle bu tarzda inşa edilen sığınak adı verilen yeraltı konutları ile ünlüdür. bin dokuz yüz on beşte altın aramak için bölgeye gelen dört kişi vardı. on dört yaşındaki Willie Hutchison tarafından su aramak için kampından ayrıldığında şans eseri bulundu. Suyu buldu ve büyük bir çanta opal ile kampa geri döndü. O zamandan beri kasaba dünyanın mücevher kalitesindeki opalin çoğunu tedarik ediyor. Coober Pedy bugün topluma istihdam ve sürdürülebilirlik sağlamak için opal madencilik endüstrisi kadar turizme dayanmaktadır. Coober Pedy yetmişin üzerinde opal alana sahiptir ve dünyanın en büyük opal madencilik alanıdır. Binlerce yıldır aborjin halkı bu bölgeyi dolaştı. Çöl ortamında yaşayan insanlar sürekli olarak yiyecek ve su kaynakları arayışının yanı sıra geleneksel törenlere katılmak için seyahat eden göçebe avcı ve toplayıcılardı. Bir komite toplantısında opal madencileri aborjin bir terim olan Kupa Piti, beyaz adamın çukuru, bir delikteki beyaz adam anlamlarına gelen Coober Pedy'yi seçtiler. Coober Pedy'deki aşırı yaz sıcaklıkları kavuruyor ve genellikle elli santigrat dereceye ulaşabiliyor. Kış sıcaklıkları sıfırın altına düşebiliyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan dönen askerlerin genellikle sığınak olarak bilinen evlerde yer altında yaşama fikri sunduğuna inanılmaktadır. O tarihlerde oyularak yapılan ev ve sığınaklardan beri bölgedeki yapılar aynı şekilde yer altında ve oyularak yapılmaya devam etti. bin dokuz yüz seksen yılında Umberto Coro adında bir iş adamı bölgenin potansiyelini fark etti. İnşaatına bin dokuz yüz seksen dörtte başlanan Desert Cave Oteli bin dokuz yüz seksen sekizde tamamlandı ve hala hizmet vermektedir. bin dokuz yüz seksen yedide Stuart Otoyolu mühürlendiğinde kasaba önemli bir turizm merkezi haline geldi. Sakinler için yenilikçi bir çözüm bir sığınakta yaşamaktır. Bir tür mağara, bir ev veya bir dükkan yamaçta inşa edilmiştir. Giriş zemin seviyesindedir ancak iç kısmı tamamen yer altındadır. Sakinlerin yaklaşık yüzde sekseni yer altında yaşıyor ve yer altında da olmayan birçok ev var. Konaklama, kamp dahil restoranlar, galeriler ve hatta bir yüzme havuzu bile var. Yerel kiliselerden ikisi yer altındadır ve popüler bir turizm merkezidir. Sığınaklar düşünebileceğiniz karanlık ve nemli alanlar değildir. Evler aydınlık, modern ve tüm yıl boyunca eşit bir sıcaklıktadır. Klimalara ve ısıtıcılara gerek kalmıyor.